Kamp zamanı. Yaz gelip havalar ısındığında içime bir mutluluk doğuyor. Babam, annem, ben ve kız kardeşim kendimizi deniz kenarına atıyoruz. Babamın bize aldığı dört kişilik çadırı kurunca keyfimize diyecek olmuyor. Akşam olunca hemen yatmak istiyorum. Çünkü sabah kalkıp güneşin doğuşu ile birlikte kendimi denizin ılık sularına bırakıyorum. Annem kahvaltı hazırlarken babamla denizin tadını çıkarıyoruz. Kahvaltının ardından kısa bir orman yürüyüşü yapmak da zevkli oluyor. Küçük hayvan dostlarımız annemi biraz korkutsa da bu yürüyüşten o da çok hoşlanıyor. Yaz tatilimi doğa ile baş başa geçirmek büyük bir heyecan benim için. Sevgili çocuklar, şimdi okuduğum bu metinle ilgili sorular soracağım. Lütfen bunları cevaplamaya çalışınız. bir. Çocuğun içine ne zaman mutluluk doğmaktadır? iki. Çadırlarını nerede kuruyorlarmış? üç. Bu çadırda kimler kalmaktadır? dört. Çocuk tatilini nasıl geçirmekten hoşlanıyormuş? beş. Annesi neden korkuyormuş?